Yeah! Nasıl çıktı o sol?
Efendim şu e, İstanbul gecelerinde toplandık Recep kardeşimizle yeni tanıştım. E, Yunus kardeşimle Kraliçe Hasanoğlu hep beraber böyle evimizde toplandık. Ama size bir şey söylemek istiyorum. Bizim bek konusunda düşüncelerimizi bilmeden, ifadelerimizi anlatmadan bize hizmet eden İzmir'deki kardeşimiz Recep kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Ben size bir şey söyleyeyim aslında. Hani böyle bir el, Allah vergisi bir yetenek vardır ya, o el Recep kardeşimizde, bunu dikkate alın ve deneyin.
Azıcık da gülü seven dikenine katlanır.
E, ben Altan Gözetlik, bak bunu dinleyin.